Merhaba arkadaşlar, YAPYAP kanalına hoş geldiniz. Ben İskender Sivrizeka.
Ben İskender Sivrizeka.
Bugün yine birbirinden değişik buluşlarla sizlerleyim. İlk buluşum cipslerle ilgili. Misal veriyorum, ben cipsimi açtım. Film izlerken cips yemek istiyorum. Ben de peynirli cipsi çok severim bu arada. Yedim, gayet de güzel bir şekilde yedim. İştahımı da kesti. Hevesimi de aldım. Velhasıl kelam cipsle işim kalmadı. Şimdi bu cipsi nasıl kaldıracağım? Evde klipsim yok. Bunu kapatacak bir şey yok. Ve hem de cipsin güvenliği için ne gerekli arkadaşlar biliyor musunuz? Fare kapanı. Evet. Cipsi muhafaza etmek istiyorum. Neden? Ev arkadaşı olabilir, amcaoğlu olabilir, teyzeoğlu olabilir. Yani cipsime sulanmak isteyen herhangi bir beleşçi olabilir arkadaşlar. Fare kapanının dikenli yüzeyinden elimizi muhafaza ediyoruz. Şuradan kaldırıyorum. Altına yaklaştırdım. En büyük düşmanımız bile artık buna yaklaşamaz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu da gayet hoş, yararlı bir buluştu.
Ben İskender Sivrizeka.
Diğer buluşum tıraş bıçaklarıyla ilgili. Geçen gün çok önemli bir toplantım için sabah erkenden kalktım. Cambridge'den ve Oxford'dan gelecek arkadaş ve kardeşlerim vardı. Tıraş olmam gerekti. Hemen banyoya girdim, yüzümü yıkadım. Bir baktım ki tıraş bıçağı var, sapı yok. Sapına ne oldu diye düşündüm. Kaybolmuş olabilir, kırılmış olabilir, yani herhangi bir şey olabilir dedim. Hemen düşündüm. Ne yapabilirim, ne yapabilirim? Plastik çatal arkadaşlar. Plastik çatalla size çok güzel bir tıraş bıçağı sapı yapacağım. Hem sağlıklı ve organik de olacak. Çevreye de zarar vermeyen bir şekilde. Bunun için gerekli malzemelerim dediğim gibi plastik çatal ve sakız. Doğal, kendi tükrüğümle yapılacak olan bir yapışkan. Hemen sakızı çiğniyorum. Sakızı çiğnerken de şuraları kırıyorum arkadaşlar. Şu iki yanı. Bu arada sakız da kavunlu falan gayet iyi. Gördüğünüz gibi sakız ağzımda kıvama gelmeye başladı. Çıkartmak istemiyorum tadından dolayı ama yapıştırmam lazım. Buraya yapıştırdım. Hemen şuradan çıkartıyorum. Şöyle yapıştırdığım zaman gördüğünüz gibi çok sevimli, çok da güzel bir tıraş bıçağı oldu. Böyle kesebilirsiniz. Ayrıca buradaki geri dönüşüm unsurlarının da altını çizmek isterim. bir. Çiğnediğim sakızı ne yaptım? Organik yapıştırıcı olarak kullandım. iki. Tıraşım bitti. Sakal tıraşımı oldum. Çıkartıyorum, bıçağını bir yere koyuyorum. Sapını bir yere koyuyorum. Sakızı da çiğniyorum. Ve ağzımdaki lezzet şöleni devam ediyor gördüğünüz gibi. Ve üç. Çatalımı da kahvaltıda kullanabilirim.
Ben İskender Sivrizeka.
Biliyoruz ki YAPYAP kanalını her kesimden kardeşlerimiz izliyor ve biz de her kesime hitap etmeye çalışıyoruz. Şimdiki buluşumda ninja kardeşlerimi ilgilendiriyor. Ninja çalışmalarından çıktınız, evinize gittiniz, kıyafetlerinizi çıkarttınız, duşunuzu aldınız. Bir telefon, bir baktınız hocanız arıyor. Antrenmana çağırıyor olabilir, prensesi kurtarmaya çağırıyor olabilir, ninja kaplumbağalar pizza yemeye çağırıyor olabilir. Yani herhangi bir şey olabilir arkadaşlar. Kıyafetiniz kirli. Alıp onu giyemezsiniz. Kokar. Ayıp yani. E ne yapacaksınız? Evden hemen bir siyah tişörtünüzü alıyorsunuz arkadaşlar. Bunu size hemen gösteriyorum. Siyah tişörtü şu şekilde Kafama geçirdim. Şuradaki kolları arkadan sadece bir kat bağlıyorum. Sonra şurayı alnıma kadar indiriyorum. Kaşlarımı kapatıyor. Burayı da gözlerimi kapatacak şekilde yapıyorum. Artık her türlü operasyona, sohbete, muhabbete hazırsınız. Susayabilirsiniz, yemek yemek isteyebilirsiniz. Açıyorum. Yemeğimi yiyorum. Suyumu içiyorum. Ninja çalışmalarına devam edebilirsiniz. Ergonomik dizaynı sayesinde de gayet iyi hareket edebiliyorum. Gördüğünüz gibi kafam dönüyor, ellerim kıpırdıyor. Bu da böyle güzel bir buluştu.
Ben İskender Sivrizeka.
Bugün de birbirinden güzel, hoş üç tane buluşla sizlere veda ediyoruz arkadaşlar. Şuraya tıklayarak da hiç tatmadığımız içecekleri tatmış arkadaşlar. O da çok keyifli bir video olmuş. Onu da izleyin derim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.